Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizin bir kişiden bir beklentiniz var. Bu kişi bir erkek. Bu erkeğin bilmediğiniz sırları var. Size bir türlü söyleyemiyor, açıklayamıyor. Ama biraz daha zamana ihtiyacı var ve bu zamanı siz tanıyamıyorsunuz o kişiye. Her şeyi öğrenmek, bilmek istiyorsunuz. Ama ikili vade içerisinde bu kişi kendini toparlayacak ve size ne olması gerektiğini açıklayacak. Yani ikinizin arasında olan bir konuyla alakalı açıklık getirecek, açıklığa kavuşacak. Bir evle alakalı bir konu var arkadaşlar burada. Böyle iki katlı ve sağ köşesinde böyle bir kat daha eklenmiş bir yer var. Üç katlı bir bina daha ek var bu evin yanında. Yani bir iki tane komşuyla alakalı veyahut çevrenizden ya da aile fertlerinden bazı insanlarla böyle akraba olaraktan da olabilir. Bu kişilerle tartışmalar var burada ve bu tartışmaların odak noktası sizin ailenizden biri. Bu siz de olabilirsiniz. Bu kişinin artık çevreye, bu kişilere çok zarar verdiğini görüyorum. Ama 12'li bir rakam çıkmış burada. Ayın 12'si veyahut en geç 12 güne kadar her şey yani olması gerektiği gibi olacak. Yani o yönde değişecek. Ve herkes yani ne yapması gerektiğini bilecek. Şu anda o kişi zaten onları karıştırmış durumda. Yani çok dağınık bir durumdalar. Burada küçük bir çocuğun ihtiyacı olan bir şey var. Bu her neyse bunu bir türlü başa çıkılmamış, yani bir türlü hayata geçirilmemiş bir şeyle alakalı. Ama burada 4 kişi bu konuyla alakalı ilgilenecekler. Bir kişi bu kişilerin arasından devlet memuru. O kişiye bağlı karar ne olacak? Yedili bir vakit içerisinde karar alınacak arkadaşlar. Burada sizin böyle bazen hiç dışarıya yönelik değilsiniz. İçinize kapanıksınız. Yani böyle her şeyi anlatmak, konuşmak dahi istemediğinizi görüyorum. Çevrenize karşı negatif davranabiliyorsunuz. Ama bazen de böyle toparlamaya çalışıyorsunuz. Kendinize ayağa kalkmaya çalışıyorsunuz. Yine bir küçük pürüzle, olumsuzlukla, engelle karşılaştığınızda tekrardan aynı şekilde davranıyorsunuz. Ama artık bir karar almak zorundasınız. Bence kendinizi toparlarsanız en ufak olumsuzlukta artık o şekilde davranmazsanız eğer yolunuza çok güzel bir şekilde devam edeceksiniz. Yani her şeyi kafanıza takmanıza gerek yok derim. Çok güzel fırsatlarınız var burada. Bir beyefendi var. Bu beyefendiye yardımcı olacaksınız. 2-3 yerden haber alacaksınız. İsminde A harfi bulunan bir kişiden çok güzel haber alacaksınız. Aydınlanacaksınız. Yani ne kadar olumsuz düşünürseniz o kadar olumsuzluğu çekersiniz üzerinize negatifli. O yüzden olumlu düşünün, pozitif düşünün. Her ne konu olursa olsun her şey iyiye gidecek. Burada çok büyük miktarda borcunuzun olduğunu görüyorum. Bu borcu kapatacaksınız Allah'ın izniyle. İsminde E harfi olan bir kişiyle alakalı olacak bu borcunuz. İkili bir vade içerisinde uzak bir yerden size haber gelecek arkadaşlar ve bu haber üzerine biraz şaşkın olabilirsiniz. Niteliğinde isminde S harfi olan bir kişiyle alakalı bir konu gündeme gelecek. K ve Ç harfi bulunan bir kişiye geçmişten böyle böyle işler peşindeymiş diyerekten Bir konu gündeme gelecek ve bu konu üzerine siz bazı yorumlarda bulunabilirsiniz iki kişiye ve dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü olmayan bir şeyi de gündeme gelirse olmuş olarak algılayabilir çevrenizdekiler. Sağlık açısından rahatsız olan bir kişi var. O ayağa kalkacak artık. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Sıkıntılarınızı yavaş yavaş atlatacaksınız. Çok güzel haberler alacaksınız. Bir erkek var kafanızı kurcalayan, bir türlü olumlu düşünceler düşünemiyorsunuz bu kişi hakkında. Çünkü 4 kişiyi esir almış bu adam, yani bir erkek bu. O yüzden ailenizi de ilgilendiren bazı konular var. O yüzden sıkıntılarınız böyle ara ara size sağlık açınızdan da yorabiliyor. 3 tane çocukla alakalı biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani genelde o üçünün ikisiyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama bunlar gelip geçici arkadaşlar. İsminde E harfi var. Burada iki kişi sırt sırta vermişler. Yani birbiriyle konuşmuyor. Ya siz bir kişiyle dargınsınız ama çok yakın bir zamanda başka sizi ilgilendirmeyen, her iki tarafı da ilgilendirmeyen başka bir konuyla alakalı bir barışma gibi bir şey söz konusu olacak. Zeytin dalı uzatılacak size arkadaşlar. Üçlü vade içerisinde çok hayırlı bir haber alacaksınız. Bir bayanla alakalı olacak bu. Yedili bir vakitte de devlet dairesinden çok hayırlı bir haber alacaksınız. Bu işinizle, kariyerinizle alakalı olabilir. Eğer çalışıyorsanız bir yükseliş olabilir. Çalışmıyorsanız hayırlı kapılar açılabilir. Bu fırsatları iyi değerlendirin derim arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.